Yepyeni bir TikTok hayat hilesi videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ve kameraman olan annem de benimle birlikte.
Hepinize merhaba diyorum arkadaşlar ben de.
Evet, şimdi hemen ilk videomuzu izlemeye geçelim.
Hadi vakit kaybetmeyelim.
Videoyu başlattım. Tarak, tutkal, tutkalı tarağın üstüne sıkıyor. Sonra onu... Ah. He, öyle desene sen. Çok mantıklıymış bu arada bu.
Bitti mi?
Gerçekten. Hayır, bitmedi daha. Devam ediyor video. Bayağı mantıklı bu arada gerçekten. Ama ilk önce ellerinle yapıp sonra çıkmayan kısmı öyle yaparsan daha güzel olur. Ne yapıyor biliyor musun? Ya bizim tarağımızda <laughs> bu kadar saç yok arkadaşlar. Çünkü biz her taradığımızda temizliyoruz.
Artık ne yapacağız? Zeynep'in saçlarını yolacağım arkadaşlar. <laughs> Tarağa takacağım ki <laughs> TikTok hilesini <laughs> yapabilelim değil mi? Hadi ya gel bakayım tatlım gel. Gel bakayım buraya gel. Zeynep kediyi alınca kedileşti. Saçını yolacağım, tarağa takacağım ve TikTok hilesini yapalım haydi. Ay, <laughs> o ne? Evlat terliği mi?
Evet. <laughs> Bu da evlat terliği.
<laughs>
Anne terliği nasıl varsa evlat terliği var.
Evlat terliği diye bir şey yok. Evet. <laughs> Devam ediyoruz hemen TikTok hilemize.
<laughs> Şimdi hemen denemeye geçiyoruz.
Evet. Zeynep karşınızda.
Tarak buldum ama nasıl bir tarak?
İnşallah tarak ziyan olmaz.
Gülücüklü bir tarak yani, hiç kullanmadım. Evde kim bilir ne için aldık ve ne için durdu. Bu arada tarağın üstünde saç yok, o yüzden şu an sizin için saçlarımı tarayacağım, haberiniz olsun.
Yani sırf tarak kirlensin diye Zeynep elinden geleni yapıyor arkadaşlar.
Evet ve zaten saçlarım bayağı karışmış, iyi tarıyorum.
Çünkü tarakta saç olması gerekiyor. Üstüne güya tutkal sürecekmişiz, dökecekmişiz. O saçlar öyle çıkacakmış. O biz o saçları zaten çıkarabiliyoruz ki normalde, değil mi?
Hı hı. Elimizle de.
Tutkala ne gerek var? Yazık değil mi tutkala?
O uğraşmamak için herhalde atayım kenara, akşama kuruduğunda açarım tarağı.
<laughs> Var mı öyle bir şey ya? Gerçekten bu da çok saçma bir TikTok hilesi. Kirletebildin mi tarağı hayatım?
Saçım dökülmüyor ki.
Gene mi kirlenmedi?
Bir tane tel çıktı.
Heh, çıktı mı?
Yapıştırayım üstüne.
Tamam, o çıktığı kadar. Şimdi farz edin ki saçlarınız böyle tarağa dolandı.
Bayağı saç var arkadaşlar <laughs> tarakta yani.
Çok olmasa da yine var arkadaşlar. Bayağı kullanmadığı bir taraktı bu. Çok eskiydi. Hadi bakalım, dök bakalım. Bir de tutkal o deliklerden girerse ne olacak?
Girerse, aa, girerse girmiş olacak.
Tarak ziyan olabilir arkadaşlar. Ay yazık. İnşallah tarağımız ziyan olmaz.
Annemin tek düşündüğü şey tarak ziyan olur mu olmaz mı?
E tabii ki tarak niye ziyan olsun? Kenarıya doğru da yap ki kenardan tutup kaldırabilesin. Yeterli bence. Yazık yazık yazık. Ay Zeynep yere akacak. Zeynep yeter.
Aha buradaki akıyor. Aha da aktı.
Zeynep ya yeter yeter. Sonuna kadar tutkalı sıkmak zorunda değildin Zeynep. Tamam.
Zorundaydım. Bitmesi lazımdı o tutkalın.
Birazına deneyelim tamam.
<laughs>
Eee masayı kim temizleyecek Zeynep?
Sen.
He he Sen. Her şey anneye zaten. Öyle tut işte. Arkadaşlar şimdi bu tutkalın kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra sizin karşınıza tekrar geri döneceğiz.
Burada kurusun.
Ama bunları Zeynep'e temizleteceğim.
<laughs> Hayır.
Zeynep.
Hayır.
Hayır.
Hmm. Böyle bir hayat hilesi mi? Arkadaşlar saçlarım burada şu an kamerada gözükmüyor ince olduğu için. Yani ne bu?
Tarağa yazık vallahi değil mi?
Vallahi boşa etti. Şuna bakar mısınız?
Ay gitti tarak, yazık.
Gitti.
Zeynep bunu bak hatıra olarak saklıyordu. Aa. Hani Zeynep kalkmıyor mu bantlar?
Kalkmıyor tabii ki. Şu silikonla bir yani bitişmiş yani artık bir olmuş.
Eyvah. Böyle bir hile mi olur ya?
Gelmiyor ki. Ya almıyor işte.
Böyle tarak temizleme hilesi mi olur? Olmadı arkadaşlar. Puan vermiyoruz buna.
Sevmedim. Sıfır. Puan muan yok buna. Hmm, daha videoyu başlatmadım.
Yine değişik bir şeyler izledi Zeynep, gördü.
Daha videoyu, daha videoyu başlatmadım ama videoda noodle olduğu için mutluyum şu anda. Bir şenlendim.
Ha.
Noodle alacağız çünkü az.
Ya Noodle yoktu. Çok iyi bir şey değil diye Zeynep'i almıyordum ne zamandır.
Hmm, olsun.
<laughs> Zeynep bir mutlu oldu.
<laughs> Şimdi videomuzu başlatıyorum ve başlattım. O e, noodle yapmış. Açtı. Noodle'ın kapağını büküyor. Bir tur daha büküyor. Ne işe yarayacak? Harbi çok merak ediyorum. Sonra orayı açtı. He, Çinlilerin böyle bir şeyi var. Yani anlamıyorum neden böyle bir şey yapıyorlar ama. Garip yani. Oradan alıp yiyorlar. Saçma ama. Denir arkadaş, çok güzel bir fikir. Noodle, noodle çok güzel bir fikir.
Hemen deniyoruz o zaman.
Hemen mar bu, bu arada evde noodle da yok. Hemen tekrardan markete gidiyoruz ve noodle'ımızı alıyoruz. Tekrar eve geri geliyoruz. Arkadaşlar şimdi sıradaki hayat hilemize geçtik.
Zeynep'in sevdiği bir hayat hilesi. Neden? Çünkü işin içinde noodle var.
Çünkü noodle var. Arkadaşlar farz edin ki siz ağzı böyle yuvarlak bir noodle aldınız. Tabi bizde öyle bir şey yok. Biz kapta almayı unutmuşuz. O yüzden böyle alüminyum folyo ile kendi düzeneğimizi yaptık. Bunu ilk önce şöyle ortadan ikiye bir kere büküyoruz. Daha sonra tekrar ortadan ikiye büküyoruz.
Ben şu anda merakla izliyorum. Çünkü videoyu izlemedim. Bilmiyorum.
Daha sonra şuradaki en köşedeki yeri açıyoruz ve hoppa bitti. Ya işte noodle'ı buraya koyuyorsun.
Ee?
Şey tabak gibi altına tutuyorsun böyle buradan yiyorsun. Saçma işte, ben de bilmiyorum.
E tamam büyük.
Çinliler öyle yiyor. Bunu alıyorum buraya koyuyorsun işte. Aynı böyle yapıyorum bak. Alıyorum bunu böyle koyuyorsun işte. Güya hop buradan böyle yiyorsun.
Ha, yani oradan yesen olmuyor mu?
Olmuyor.
Hey Allah'ım yarabbim.
Adet bu. Olmaz.
Amaç ne? Onu anlayamadım gerçekten. Hani böyle dökülmesin diye. Yani tabağa çok yaklaştırmıyor ağzına. Bunu yaklaştırıyor.
Hmm, hmm.
Buradan yiyince daha mı güzel oluyor?
Evet.
Saçma bir TikTok hilesiyle yine karşınızda Zeynep Yorulmaz.
Saçma olsa da Tadı çok güzel. <laughs>
Peçete mi istiyorsun? Hemen sana bir peçete veriyorum.
Arkadaşlar bu arada
Bu kadar mıydı? Bitiriyor muyuz bu videoyu?
bitti. Evet.
Bu bölümü yani.
Bu bölümü, bu video değil. Arkadaşlar ben noodle yaparken neler yapıyorum biliyor musunuz? Normal soslarını katıyorum içine. Sudenaz'ın arkadaşımın yani motor yağı diye hitap ettiği o içinden çıkan yağ bunun içine katıyorum. Daha sonra iki çay kaşığı pul biber katıyorum. Pul biber severim. Bir yarım çay kaşığı falan da nane katıyorum. Sonra bizim bir tane aldığımız garip bir çeşni var. Kahvaltılık pizza çeşnisi diye yazılıyor. Ondan katıyorum. Şimdi sıradaki hayat hilemize geçelim bakalım. Bu hayat hilesi gibi saçma mı olacak yoksa daha mı güzel olacak?
O hayat hilesine noodle'ı yemeden önce mi yedikten sonra mı devam edeceğiz?
Yedikten sonra.
Ha, bir kamera arkası.
<laughs> Tabii ki de noodle olduğu için harika bir hayat hilesi oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sıradaki videomuzu izliyoruz. Sıradaki videomuz benim hiç hoşuma gidecek bir fikire benzemiyor çünkü biber var.
Ha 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 ha. <laughs>
Aslında videoyu başlattım. Biber sapı. Kesti, kesti. Çiçek gibi mi açacak onu, ne yapacak? Vay vay. Bu benim de annemin işine yarar. Aslında ben de yemek yapıyorum da ben biber çok sevmediğim için çok biberli yemeklere dayalı bir şey yapmıyorum evde. Genellikle biber olmayan tarafa kayıyorum ama bu senin bayağı işine yarar bu arada. Çok mantıklı bir fikir.
Hadi bakalım, ben görmedim çünkü.
Ciddi mantıklı bir fikir.
Hadi bakalım.
Bahçede biber olsaydı babaannemlere söyleyelim geldiklerinde şuraya bir yere biber de eksinler.
Şurayı merak eden arkadaşlarımız için söyleyelim bunlar nedir diye.
Bakın şu ön taraftakiler, evet şu biber yetişmiş.
Domates ve biber arkadaşlar bunlar. Domates biber fideleri.
Bu terlikle çıkayım mı?
Hayır. Hayır Zeynep, hayır. <laughs> Zeynep, Zeynep hayır, bak kızarım. Zeynep.
Bu terlikleri yıkarız.
Kaç tane biber lazım videoda?
Bilmiyorum, bu, bu biber değil, bu biber değil.
Hayır, ev terliği o. Hayır, bu ev terliği. Lütfen ben sana getiririm bir.
Biber
Ben sana çıkar getiririm. Sen hiç zahmet etme tatlım benim. Lütfen Zeynep bak, o ev terliği kızarım lütfen.
yıkarsın.
Hayır, niye yıkayım ya? Allah Allah. İş çıkarıyorsun başıma. <laughs> Hayır, gir içeri.
Niye?
Kızdırma beni. Çabuk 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 çabuk. Ev terliğiyle dışarı çıkılmaz. Evet. Küstü. Zeynep küstü. Ah, ah. Şimdi anne terliği yiyeceksin işte. Dön bu tarafa. <laughs> Hadi videodayız, küsülmez. Hadi devam ediyoruz.
Tamam tamam. Devam ediyoruz. Şimdi hayat hilemizi yapmaya geçiyoruz ama bunun için yine markete gitmemiz lazım.
Ya ne var, biber var dedin.
Bu, bu biber değil. Büyük dolma biberlerden.
Dolma biber mi? Of, o yok işte ya.
<laughs> Hadi yine markete.
<laughs> Keşke baştan izleseydik bütün videoları.
<laughs>
Evet, şimdi biberlere geçiyoruz. Bakalım nasıl yapıyormuşuz.
Şimdi elimizde iki tane biber var arkadaşlar.
Temizliyormuşuz.
Dolmalık biber ikisi de. Şimdi birisi ne oldu?
Aa, ikisi de mi dolmalık biber?
Ya bir git Allah için ya. <laughs> Şimdi bir tanesini normal annelerimiz nasıl ayıklıyor o şekilde göstereceğim. Diğerinin de biraz önce izlediğimiz videodaki gibi yapacağım. Şimdi normalde annelerimiz nasıl yapar?
Haydi bakalım.
Bastırır.
Evet, yakın plan hemen.
Böyle bastırır.
Evet, bastırırken ne oluyor bazen? O sapı kırılıyor, içinde kalıyor.
Kalıyor. Anne!
Ben onu çıkartamıyorum. <laughs> Ha, çok şeker.
Bunu ekelim mi? Belki çıkar.
<laughs> Bilmiyorum, orası ekiliyor. Tohum ekiliyordur, o ekilmiyordur.
Sonra böyle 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 yapıyorlar. Aa, temizlenmiş oluyor ve devam ediyor. İçine şey pirinç tepiyorlar. <laughs> Pirinç tepiyorlar.
Aynen, pirinci alıyoruz, içine tepiyoruz. Başka bir şey koymuyoruz Zeynep.
Pirinç tepiyorlar. Ondan sonra öyle bitiyor.
Zeynep gibi bu kadar ortalığı dağıtmıyoruz tabii ki.
Sensin dağıtıyor ya, Allah Allah.
Evet. Peki bunlar kırılırsa, bunu çıkaramazsak neler oluyor? Bayağı bir zorlanıyorum. Bu sefer biberin yanı çatlıyor. Bunları yaşamamak için.
Doğru. Tabii benim bıçağım arkadaşlar. Biliyorum çok tatlı gözüktüğünü söylemeyin zaten.
Evet.
<laughs>
Bu Zeynep'in bıçağı, evet, söylediği gibi.
Çok tatlı gözüküyor, ben de biliyorum.
Bütün şu bölmelerden kesiyoruz arkadaşlar. Ama dolma yapacaksak bu olmaz Zeynep'ciğim.
E, normal kes.
Bu yöntem olmaz.
Bana ne?
Çünkü hepsini kesmiş oluyorsun. Ee, yani yemekleri doğrayacaksanız bu yöntemi uygulayabilirsiniz.
Vay, oldu valla.
Aa, ne kadar temiz oldu. Gerek yok ya. İki dakika içine bastırıyorum, çıkarıyorum, oluyor, bitiyor. Şimdi onu keseceğim de başlarını çekeceğim de, ama o dolmalık olacak gibi geldi bana.
Ama bazen kırılıyor.
Doğru ya, bu dolmalık olmaz ki. Bu neresine dolma dolduracaksın? Böyle mi dolma dolduracaksın da pişireceksin he?
He. Kayık gibi.
Böyle kayık gibi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Kayık gibi yani he?
Evet.
Olabilir, deneyebiliriz yani böyle bir şeyle. Üstüne domates koyarsın.
Vallahi deneyelim mi? Harbi deneyelim mi?
Daha kolay olur.
Deneyelim mi bir gün?
<laughs> Başka videolarda deneriz.
Bir gün deneyelim.
Evet, hemen sıradaki hilemize geçelim.
Ben bunu çok sevdim ama.
Tamam, o senin olsun. Onu kucağına al yat. Hayır. <laughs>
<laughs> O benim aldı artık. Şimdi sıradaki hayat hilemize geçiyoruz. O ses neydi? Mars tırmandı sandım birden. Çok korktum ya, yazık uyuyor orada tatlım, yerim onun tipini ben.
Gösteririz onu birazdan size.
<laughs> Tamam. Şimdi hayat hilemizi açmadım ama bunda da cips var. Yine güzel bir hayat hilesi olacak.
Çipsle noodle varsa tamam zaten.
Mümkün.
Zeynep mutlu.
Hmm. Evet. Hemen videomuzu başlatıyorum ve başlattım. Bakalım bu hayat hilemiz olacak mı? Cips paketini kesti. Oradan da aynı yere kadar kesti. Ortadan şu. He. He, mantıklı. Vallahi mantıklı. Hadi gidiyoruz anne. Biz boşa yaşıyoruz, gidelim.
<laughs> Yani.
Boşa yaşıyoruz, gidelim biz ya. <laughs> Hayat hilesini siz izlediniz. Gayet mantıklı yani. Helal olsun.
Ama olsun, yapacak bir şey yok diyoruz. Evde cipsimiz de var arkadaşlar. Bu sefer cipsimiz var. Markete gitmeye gerek yok. O yüzden hemen mutfağa gidiyoruz ve bu cipsle hayat hilemizi deniyoruz.
Şükür.
Bakalım bu kadının yaptığı kadar bu kadar pürüzsüz ve güzel olacak mı? Arkadaşlar şimdi cipsi açacaktık ama dedik bir daha cipsi açmayalım çünkü yemeyeceğiz. Bir de bayatlar uğraşamayız dedik. O yüzden
Evet, şu anda saat on bir buçuk gece. Bu saatten sonra cips yemeyeceğimiz için ziyan etmeyelim dedik.
açık, evet, açık Coco Pops vardı, o yüzden Coco Pops'ta deneyeceğiz şimdi.
Zeynep'in söylediği gibi.
Hazır mısınız? Köşelerinden şöyle kesiyorum iki tane.
Videoya baktım ben az önce arkadaşlar. Gerçekten çok saçmaydı.
Sen hayat hilesine saçma mı diyorsun?
Aa, nasıl olur?
Sen hayat hilesine az önce saçma mı dedin?
Hayır, hayır, hayır. Tabii ki, tabii ki.
Böyle iki tane
<laughs>
şey açıldı.
Arkadaşlar yırttı iyice. Düğüm atayım derken.
Şöyle iki tane kulak açılıyor.
Hiç saçma demedim Zeynep. Bence onu sıkıştırırken yırtılacak. Zeynep aşağı kadar inecek o. Nasıl? Oldu mu kız?
Al. <laughs>
Vay, bayağı oldu. Ben şuralarından hava alır diye düşünüyordum.
Çeyeleğinden hava almaz. <laughs> Güzel oldu değil mi?
Oluyormuş arkadaşlar.
Tabii benim gibi yırtmadan yapmaya çalışın arkadaşlar. Yoksa hepten hava alır. Şöyle bir düğüm daha atayım da bari de babaannem gibi şöyle bir tane daha sağlam olsun.
Ha, tamam, daha sağlam oldu. Daha buna hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Evet, bırakıyoruz.
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Elimden geldiğince yeni içerikler atmaya çalışıyorum. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz bu tarz videoları seviyorsunuz.
Yapma, yapma. Bana iş çıkarıyor ya, yapma ya. Ya yapma ya. Ya sana toplatacağım buraları. Hem tutkal döküyor, ben siliyorum.
Al. Pışık.
Karpuz kesiyor, ben temizliyorum.
Pışık.
Gitti şimdi bir de bunları ufatıyor. Zeynep yapma. Neyse, ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ki Zeynep'e bir anne terliği fırlatayım. Geliyor. Geliyor anne terliği. Geliyor. Mars'ın yanına kaçma.